Yaşasın. Kuzey suyla balıkları bayıltıyor. Evet, puanları topluyor Kuzey. Aferin anneciğim, aferin Kuzey. Bravo. Çok güzel. Aferin Kuzey, aferin, bravo, bravo, bravo. Balıklar gitti, gitti, gitti. Puan kazandı Kuzey. Evet, büyüğüne tut anneciğim, büyüğüne. Evet, çok büyük bir puan kazandın Kuzey. Evet, evet, hadi büyük balıklara, büyük balıklara. Kuzey büyük balıklara. Evet, süpersin. Süpersin anneciğim, süpersin. Evet, kırmızıya, kırmızıya. Wow, çok iyisin. Kuzey bu oyunu çok iyi yapıyor. Hayır anneciğim, balıklara. Evet. Çok zevkli ya. Bak büyük geldi, büyük balık geldi. Blue, blue. Evet, süper. Kuzey her şeyin tadını çıkarıyor. Kuzey. Kız kız kız. Basket. Hadi sallan anneciğim, sallan. Dık dık. Hadi box box yap. Box box. Evet. Süper. Evet, orada da var. Hadi bakalım. Git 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 git. Ay çok güzel yerler buralar, buralar çok güzel yerler. Yuhu Kuzey. Sen de buradan kay. Sen de diğer taraftan kay. Hadi.
Three, two, one.